Ganaj hazırlarken krema ve çikolata oranına çok dikkat etmek gerekiyor. Birebir ölçülerde kullanıyoruz krema ve çikolatayı. Çikolatayı kullanırken kakao oranları da çok önemli. Mesela şu kalıp %50 kakao oranı içeriyor. Bu ganajımız için biraz düşük bir oran. Ben birazcık da %70 oranlı çikolata ekleyeceğim içine. Ve bir miktar da sütlü çikolata. Evet, şimdi burada yaklaşık 600 ml kadar krema var. Bunu benmari usulü ısıtacağız. Çaydanlığın içerisine biraz su koyup kaynattım ben. Onun üzerine koyacağım şimdi. O ısınırken aynı ölçülerde de çikolatamızı hazırlayacağız. Bunun için 400 gram bitter, 200 gram sütlü çikolata kullanacağım. Oranlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun için %50 oranlı çikolatamızdan 200 gram kullanacağım. Fazla geldi. Ve %70 oranlı çikolatamızdan da yine 200 gram kullanacağım. Toplamda 400 gram bitter kullanmış olacağım. Kakao oranlarına dikkat etmemizin sebebi ganajımızın çok aşırı sulu olmaması ve kıvamının daha yoğun olması için. Bu pastamızı kaplarken çok önemli bir ayrıntı. Sütlü kullanmamızın sebebi de o bitterin acılığını hafif almak için. Evet. Şimdi kalanını da sütlü ekliyorum. Evet. Şimdi bunları krema ısınırken parçalamamız gerekiyor ki kremayla buluşunca daha çabuk erisin diye.
Evet, kremamız yeterince ısındı. Göstereyim. Bunun üzerine şimdi 50 gram kadar tereyağımız var. Onu ilave ediyorum. Üzerine de parçaladığımız çikolataları ekliyorum. Sadece. Ocağın altını kapattım. Şimdi çikolata eriyene kadar sürekli karıştırmamız gerekiyor. Evet. Neredeyse hepsi karıştı sayılır. Birazcık tereyağı kaldı erimesi gereken. Bunu iyice karıştırdıktan sonra dolapta soğumaya bırakacağız. Kullanmaya hazır olması için neredeyse bir 4-5 saat kadar buzdolabında beklemesi gerekiyor. Şu şekilde oldukça sulu. Buzdolabında kıvama gelecek tabii. Selam tekrardan. Şimdi bu arkadaşın durumunu göstermek istiyorum size. Bakın, 4 saattir neredeyse dolapta bekliyor ve kıvam almaya başladı ufaktan ufaktan. Normalde ben bunu geceden hazırlıyorum. Ertesi güne iyice katılaşmış oluyor. Biraz daha beklemesi gerekiyor pastalarda ve tatlılarda kullanabilmemiz için. Bir 2-3 saat daha dolapta bekleyecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı da unutmayın.